Kadarıyla bunu dediniz. Evet. Mesela 1500 senelerinde yaşayan 19 yaşında bir kız çocuğu, ismi Jan Dark. Fransa'nın İngilizler tarafından işgal edilmeye çalışıldığında, bir bölümü işgal edildiğinde Begonya Dükü tarafından gözaltına alınır. Ve Fransa'nın devrik kralına yardımcı olmaya çalıştığı için askerler üzerinde etkili tesiri bulunduğundan dolayı cadılık suçlamasıyla suçlanır ve yakılır. Hristiyanlık dinine göre en kötü suçlama cadılık. En iğrenç, en alttaki suçlama cadılık suçlamasıdır. Aradan 500 sene geçer. Sene 1980'ler. Roma Kilisesi'nde Papa'nın başkanlığında tüm kardinallerin katılımıyla toplantı yapılır ve Jan Dark Hristiyanlık dininin en üst seviyesine getirilir. Yani azizelik unvanı verilir. Şimdi ben diyorum ki,
İlahi adalet yerini mi oluyor diyorsunuz?
eğer ben birilerinin dediği gibi organize suç lideri ve menfaat için yapıyorsam, öldükten sonra da hiçbir zaman bunun iki tane iyi kelime bile olsa birilerinin ağzından duyamayacağım. Ama ben gene şuna inanıyorum. Eğer ben samimiysem, birilerine rağmen, bazı güçlere rağmen, bazı rahatsız olan egemen güçlere rağmen 500 sene geçse de ben Allah'ın adaletine inanıyorum.